Babacığım, sen büyük baba olursa
Vatanımıza, milletimize, devletimize zeval verme ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Ezanlarımızı susturtma ya Rabbi. Vatanımızı böldürtme ya Rabbi. Bizleri her türlü şer ve fitneye karşı uyanık eyle ya Rabbi. Son nefeste iman ile Rabbimizin huzuruna çıkabilmemiz için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha.
Başkanım ben de çekilebilir miyim?
Gel gel gel.
Zehra çekilici. Zehra çekil.
Gel bakalım.
Ha, çekil kızım. Başkan. Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Allah'ım
Ben de çekilebilir miyim?
Sağ ol başkanım. Teşekkür ediyorum.